Selam arkadaşlar, ben ve bugün sizlerle Etra Simülatör Ultimate'deyiz. Bugün ee, ne yapacağız? Altı kasacağız, kartlar alacağız. Bu arada şunu söyleyeyim. beş like gelirse ee, bu videoya yarın a, e, yedi yüz elli bin altın alacağım. Şu gördüğünüz e, yedi yüz elli bin T L'yi şu kutu var ya, onu alacağım. Ama bu videoya toplamda bir e, on like gelmeli. on like gelirse eğer alırım. Gel, e, gelmese bile alacağım ben. Size bu arada bir taktik vereyim arkadaşlar. Eğer jackpot'u çıkarmak istiyorsanız jackpot gelmese direkt çarpı tıklayın. Böyle tıklıyorsunuz. Bak bir daha çevirme hakkı kazanıyoruz. Bak böyle iş. Bu sayede hep e, jackpot kazanacağız. Neyse ben halledip geleyim. Neyse ya ben bo boş verdim. Önemli bir şey değil zaten. V I P seviyemi yükseltmeyeceğim. Bugün şu anlık amacımız kart biriktirmek. Bugün kart biriktireceğiz. Gelin bir tane arabamıza neydi içini bir neydi neydi kişiselleştirelim. Hiç arabamızı kişiselleştirmedik. Birazcık kişiselleştirelim. Levhalara ihtiyacımız yok. Konulara ihtiyacımız yok. Plaka var zaten. Ben yapmışım. Daha güzel renkler var. Plastik renkler. Aha. Oğlum. Ne kadar? <laughs> Neyse. Koltuklar en iyisi buymuş. Al, almaya de değer mi? Haydi bir tane alalım. Aldık gitti. Aksuar'dan ne alalım? Bir tane Türkiye bayrağı alalım. Bir lira. Bir tane Türkiye bayrağı alalım. Şöyle bir tane. O bu değil la. Neyse bu kop böyle olsun. Benim almak istediğim bu değil lan, olsun ya. Aa bayağı güzel duruyor. Tırımız bu şekilde. Koruma takmayacağım. Bakalım bir. Güzel, güzel bir şey vardır.
Düzgün bir şey yok. Ne ya? Aa dur bir şey görmüş dur. Bu ne? Ha bu da böyle bir şey. Evet hadi bir sefere geçelim. Bu arada şirkette bütün eşyaları aldık. Şirketi maxladım ama bütün eşya, eşya, eşyaların seviyelerini maxlamadım. Maxlama gerek yok. Yarın muhtemelen bir Volvo F H alacağım. Ondan sonra işçileri bir sürü işçi alacağım. Yarın belki Volvo F H kartı alabiliriz. Pardon, Volvo F H kart. Ya Volvo F H'e ihtiyaç yok gerçi ya. Buradan biz bence beleş, biz buradan beleş alalım ya. Biz niye gidip pahalı alıyoruz ki, biz enayi miyiz oğlum? Şu altından da beklememiz gerekiyor bu arada. Söyleyeyim. Ne yapalım, hangi şeyim? İlk ben para kasmayacağım. Sadece benim amacım şu, şunu söyleyeyim ki benim altın kasmak. Neyse ben bir e, bir on altı yapıp geleyim. Ama ilk önce bir el çıkartalım. Bir dakika. Bu arada bir şey arkadaşlar, her işin sonunda <clears throat> on altın yaparken neydi? Her iş tamamlarken son kısımda altın ve parayı alma işlemlerini göstereceğim. Hadi orada buluşuruz. Hadi ya. Bura keseceğim bu arada. Neyse genel bir bilgi vereyim. Önceki videoyu izlemeyenler için bu videoda da bilgiyi vereyim. Roblox hakkında e, bilgi vereceğim bu videoda. Aynı önceki videoda, videoyu izlemeyenler için. Neydi? Eee ne diyeceğim unuttum, bir dakika. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yedi e, Ağustos'ta Roblox kapatılmıştı. Kapatılmasından var ya üç hafta ve üç iki hafta geçti yani. Ama hala açılmadı. Bek bir haber gelmedi şu anda elimize ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Neydi? Ne diyeceğim unuttum, bir dakika. Eee şu yedi Eylül'de duyduğum kadarıyla Roblox bir toplantı yapacakmış.
Sizce bu Roblox'u kendi e, oyunu hakkında, Türkiye hakkında bir toplantı yapacak mı? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, ama muhtemelen konuşacak çünkü dünyada en globallerde en globalde bir dördüncü ve üçüncü sıralarda biz çok e, Roblox'u oynayan ülkelerden biriyiz. Ve Roblox bu kadar sayı kaybe, kaybettiği için, aşağı düştüğü için şu an Roblox elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Oyun kal kaldırdığı oyunlar e, neydi? Cellat oyunda, ne bileyim vergiden kaçış gibi oyunlar yasaklandı. Bunların bir sürü sebebi var. Ondan sonra kumar oyunlarını kapattı. Kumar oyunlarını yasaklaması da bayağı iyi oldu. Ama şu artı on sekiz oyunları da kaldırsa daha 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 iyi olur. Nedeni söyleyeyim zaten Roblox'un kapanma nedeni artı on sekiz. Ve şunun da bilgisini vereyim ki arkadaşlar. Ee, neydi? Şu Roblox'un e, kapanma sebebindeki fotoğraflara bakarsak o e, banyo yapma oyunu var ya, hani orada konuşan var böyle İngiliz İngiliz garip garip konuşanlar var ya. Onlar aslında İngiliz değil, ne de Amerikalı biri değil. Onlar bir N P C. N P C'nin ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Çakma bir insan yani. Mesela robot. Onu kontrol eden bir robot olarak düşünebilirsiniz. Yani gerçek bir insan değil karşısındaki. Ve konuştukları da zaten garip bir şey. Yani o gerçekten öyle bir dil yok. İngilizler o şekilde konuşmuyor. Ve ayrıca şunu da bilgisini vereyim. Eğer siz biriyle konuşuyorsunuz ve mavi bir çizgi varsa konuşmanız e, o yazdığı şeydeki o bulutçukta, demek ki o adamın bir N P C olduğunu e, işaretleyen bir şey. Yani robot N P C var ya, robot N P C falan, onun olduğu belirtiyor. Yani bu başkanların paylaştığı bu çıplak resim tamamen bir fake. Ve zaten bu yıllar öncesindeki bir resimmiş duyduğum kadarıyla. Yani bu başkanların paylaştığı bu resim yani aslında bir e, ya yalan. Yani diğerleri hariç bu artı on sekiz banyo oyunları e, bir resmi tamamen fake zaten.
Ve düşünüyor musunuz, yıl olmuş yani yıl, yıllar öncesinin yıl olmuş iki bin yirmi dört. Siz geliyorsunuz eskilerin resmini gel alıp geliyorsunuz. Yakışıyor mu başkanlığa ya? Bir de diyorsunuz ki çocuklar bu tepkiyi yapıyor. Ya yapıyorlar da. Ya o resim ne alaka birincisi? Hayır, doğru düzgün bir resim paylaş kardeşim. Yılla, yıl öncesi resmi niye paylaşıyor ki? Bence çok saçma. Ve o asker resmi bu arada gerçek olabilir. Ben onu bilmiyorum. Gerçek mi sahte olduğunu bilmiyorum. Ama galiba gerçek. Ülkeler arasında böyle kavga olmuş. Duyduğum kadarıyla Roblox bunun için neydi, ülke giysilerini yasaklayacakmış. Yani ülke alakalı oyunlar olmayacakmış. Çünkü neydi, dalga geçme şeylerine giriyormuş. Neydi, ırkçılık oluyormuş. O yüzden bu bayrak mevzusu da kaldırılmış. Bunları söyle, şu an elindeki bilgi ya bunlar ama Roblox açılacak mı diye soracaksanız elimizde net bir bilgi yok şu anda. Olsa biz size söyleyeyim, bir dakika reklam çıktı. Reklamdan sonra bay bay. Heh, geldim. Ve şunu söyleyeyim ki elimizde şu an net bir bilgi yok. Bunları söyledim. Umarım bu verdiğim bilgi sizin için iyi olmuştur. Neyse biz videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bir altı bir verdik, şimdi lobiye dönelim. Haydi. Arkadaşlar ben e, tuvalete gideceğim. Şimdilik bu videonun neydi? Birinci bölüm par, e, neydi? Parçası olsun. Zaten e, neydi? Bir dahaki videoda neydi bu mevzu, e, Roblox mevzusunu konuşuruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın ki daha fazla Roblox bilgi Roblox açılıp açılmayacağı hakkında bilgiler vereyim size. Umarım bu bilgiler sizin için bayağı iyi ve mutlu etmiştir. Ee, ve yorumlarınızı paylaşırsınız. İlk sabitle diyen arkadaşlar için de sabitliyorum arkadaşlar. Mutlaka e, yorum yapma, yapabilirsiniz. İlk sabit derseniz sabitlerim arkadaşlar, merak etmeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın abone olup bildirimleri unutmayın. Bir sonraki Roblox e, macerasında görüşürüz. Bir dahaki videoda Trucks Simülatör'de Roblox hakkında konuşacağız. Hadi bay bay.